Videomuzda bu parçayı çizeceğim. Bu parçanın resmini açıklamalar kısmında link olarak paylaşmış olacağım. Şimdi yine döndürerek katı oluşturma ile yapılan bir parça. Yatay bir merkez çizgisi çiziyoruz. 36, 24 daha 60 mm eder. 60 mm uzunluğunda yatay bir merkez çizgisi çiziyoruz. Akıllı 60 mm. Sonra bu taralı alanı çiziyorum. Böyle baka baka. Şimdi sıra, uzunlukları girelim. Burası 12 milimetreymiş. 12 milimetre. Burası da 12 milimetre. Burası 24 milimetre. Yani şurası ve burası 24. Şurası 36. Gerek yokmuş. Dairelerin çap değerlerini girelim. En küçükten başlıyorum. R11 şurası. Yani 22 milimetre çapında. Burası 28 yarıçap, yani 56. Şurası R17, yani 34 metre çap eder. Burası R53 106, büyük çap 120. Yani şurası 106, şurası 120. Hepsi siyah çizgi oldu, tanımlı oldu. Son olarak şurası var. Burası R5 milimetre bir kavis var. Radius komutuyla çizeceğim.
Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Unsurlar, döndürerek katı oluşturma, yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra ben yine buraya bir çizim açıyorum. R41 yani 82 mm çapında yardımcı çizgi olarak bir daire çiziyorum. Yardımcı olarak 82 mm çapında. Sonra bu dairemizin çapı 10 mm, yani 5 mm yarıçap olduğu için 10 mm olacak ve 10 mm çapında bir daire çiziyorum. Dairesel çizim çoğaltılacak objeyi seçtim. 8 tane olacak. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Bunu böyle çekiyorum ben. Obje getirdim. Tam tanımını yaptım. Bunu ne yapıyorum? Tümden geliyorum. Unsurlar, ekstrüzyon ile kes, tümden yeşil tike tıkladım ve onayladım. Böyle parçamız bu şekildedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.